Yani gücünle vur. Evet, bütün gücünle vur. Biz burada yaptığımız şey yer değiştirme. Eğer ki vur bana, genelde hep bunu yapıyoruz ve doğal olarak buradan biraz zarar görebiliyoruz ama güçlüysek bazen alt edebiliyoruz. Ya yaptığımız şey bu. Vur bana doğru. Evet, şimdi biraz daha uzaklaş. Bütün kuvvetinle gel ve gözlerini kapa, vur bana. Bu kadar. Bir daha, tamam, problem değil. Vücudunla uç ve bana omzunla vur. Evet, gerektiği zaman düştüğün zaman ise nasıl söyleyeyim, şey de yapmayı bil. Kendini kurtarmayı bil. Yani nasıl risk yönetmeyi bil. Düştüğün zaman takla atmayı bilmen lazım. Vücudunla vur. Vur vur. Tekrardan ayağa kalkabilmesi lazım. Bu genelde bizim risk yönetimi dediğimiz bir hadise. Risk yönetiminde yere düştüğünüz zaman tekrar ayağa kalkmanız lazım. Elimi yakala. Tekrardan ayağa kalkabilir. Şimdi biz bununla ilgili bir çalışma yapacağız. Bana doğru gel. Bak böyle gelirsen olmaz. Çünkü böyle çarparsan senin için çok büyük bir tehlike. Şimdi ben sana anlatayım. Orada dur. Kapıyı yıkarken böyle yıkmaz kimse. Vücudunun en güçlü tarafını kullanır. Bizlerde de aynı şey geçerli. Rakibimizin en güçlü tarafını bulmaya çalışırız. Güçsüz tarafını bulmak kısa vadeli çözümdür. O yüzden omuzunla yükleniyorsun bana doğru. Evet, sadece ufak bir şekilde bunu deneyeceğiz. Bana doğru hamle yap. Sadece yana doğru. Bana doğru gel. Evet, kontrol. Hadi bakalım eşleşelim arkadaşlar.
İkişer.